Şimdi gel. Bak, cehennemin balık tutmanın kurallarından birisi. Attığın oltayı balık fark etmeyecek. İzle.
Fark ederse ne oldu be?
Gelmiyor.
Ha.
Bence yeterince <laughs> açıklayıcı olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Bence de.
Bak fark etmedi. Hop. Oha.
O ne oğlum?
Kılıç balığının... Ana!
Oğlum kılıç sapı o zaten.
Kılıç yapılıyor.
Ver bakayım sen bana onu. Searing Sword iş bilgi. Yiyebiliyor muyum bunu?
Yok o şey kılıç yapılıyor ondan.
Ha, o bana da şey versene, ben bir şey yapayım ya.
Ya o şey yok. Blaze çubuğumuz yok. Ben o yüzden bunu yaptım. Bir tane var. Bak mesela az önce balık geldi ama yandı. Neden?
Neden?
Çünkü lav.
Oğlum lavdaysa nasıl balık yaşıyor? Lavın altı zaten lav.
Ya sorgulama işte. Ne oluyor lan? Heh bak geliyor. Hop.
Ne o?
Gördün mü? Balık.
Gördüm. Balık. Ne balığı?
Bunu sıcak yemeyeceksin. Şöyle göstereyim.
Çünkü zaten sıcak. Lavda.
Hayır.
Ha. Oğlum o ne?
Balık. La yok lan, burayı ben daha önce kırmıştım ya.
Ha. Ver bakayım.
Yani al. Balığı sen tut. Attım buraya. Sen balık tut. Ben de şimdi maceraya çıkacağım. Çıkmayacağız.
Ne oldu? Ne oldu?
Evin içinde naga var.
Naga mı? Ya oğlum halledersin ya sen de.
Hı. Sen bir gelsen naga.
Hadi bir balık hadi ama ya bir balık. Balık.
Ya illa savaşa sokacaksın. Al.
Yalnız balık gelmiyor. Ha geliyor.
Tamamdır.
Aha.
Onu suya atmamız lazım.
Ha, atayım mı lan sana ha? Bunu atayım mı ha?
Hayır hayır. Şey goblin geldi.
Ha atayım mı?
Goblin geldi.
Aa goblin atayım o zaman.
Antik kalıntıyı getir. Sen antik kalıntıları getir. Isıttım sen antik kalıntıları. Senin ben yapacağın işin.
Dedim ki sana ısıtayım mı dedim, evet dedin. Yani şimdi yapacağım işle alakalı bir şey durum yok. Bir tane fazla için abartma yani. Bir tane fazla veriyor. <chuckles>
Neyse. Biraz çiftçilikle uğraşalım. Yemeğimiz yok. Yemek tarlasıyla uğraşalım.
Şey suyumuz yok ki bunu nasıl suya tutacağız?
Kolaylık olsun. Harbi suda kullanamıyoruz ki arkadaş.
Yani o zaman. Aa!
Ne oldu?
Oğlum kiremit mi geldi? Kömür mü geldi? Bir şey. Aa! Nether tuğlası geldi oğlum.
<laughs> Bu arada bu balıkları Nether'da büyür büyür diye duymuştum zamanında. Şeyleri, mantarları. Ben hiç büyüdüğünü hatırlamıyorum bunların. Aynen büyümez ki bu. Miselyum lazım bunun için. Nereden uyduruyorlar bunları ya?
Oğlum şaka falan mı bu? Sen balık dedin kömür çıkıyor.
Oğlum adamına göre.
Ha.
Şimdi buraya ben bir tarla yapıyorum, haberin olsun.
Yap. Buraya mesela şey odun koysam. Mesela odunun arasına su koysam yine mi olmuyor?
Odunun arasına su mu koysam?
Yani hani dedin ya su kullanamıyoruz diye. Odunla döşeyim orasına su koyayım. Yine yok olmak mı olacak?
Yok olur. Cehennemde su direkt buharlaşır. Benim anlamadığım zaten o daha önce gittiğimiz yerdeki neden buharlaşmadı.
Evet işte bence oraya gidip <chuckles> onları bir şey yapalım ya.
Yani cidden bir balık için oraya mı gideceğiz?
Suya tabi tutalım. Yemek kaynağı oğlum. 4 tane balık var. Bak dörtlü var ya. Seni bombardıman tutarım yani.
Ya ışık lazım ya, ışık. Burası çok sıkıntı.
Bak ben hatta bir şu ileride miydi? 2 saniye gidip geliyorum.
Yani bulabiliyorsan bul. Ta uzakta orası çünkü yakın değil yani.
Oraya atacağım mı bunları?
Suyun içine atacaksın.
Ha tamam.
Bunlar ne kadar burada kuru kuru büyümeye çalışsa da büyüyor yani, bir şekilde yapacak bir şey yok.
Ya yemeğimiz olsa zaten bunlar şey savaş anında çok iyi olur oğlum. Bomba yani.
Harbi onu bomba niyetine kullan oğlum, niye yemek niyetine kullanıyorsun?
Ya yemek yok.
Oğlum yeter o ya. Heh, Nether Wart da olmuş. İyi, yemeklerimiz ufak ufak oluyor.
Yavaş yavaş yemek sıkıntımız çözülüyor gibi ama su yok maalesef. Mesela ben burada zombi pigman'ı atsam, mesela bir tane attım, ne kadar vuruyor? Hemen deneyeyim. Merhaba zombi bey.
Ahirete kavuştur seni. Ben biraz zümrüt elde etmeye çalışacağım bu arada.
Şunu söyleyeyim, vurmuyormuş.
Hasar vermiyor mu?
Yani vuruyor da çok az yani. Hiçbir anlamı yok. Balık tutmanın bir olayı yok o zaman.
Goblin Bey neredesiniz efendim? Heh, gel sana zümrüt getir. Bu zümrüt de kullanım alanı. Ha, benim daha önce bulduğum kılıçtan yapılıyor. Zümrüt kılıç yapabiliyoruz Yusuf Emir.
Nagalar da benim peşimde.
Aa.
Zümrüt kılıç. Oğlum zümrüt kılıç fazla vurmuyor ki ama.
Acele efekti veriyor.
Aa bak o zaman o yapılabilir. Merhaba zombi pigman bey. Ben size az önce arkadaşınızı öldürdüm ama.
Ben şimdi biraz şey toplayacağım. Domuz adamlar sana odaklandı.
Niye oğlum?
Ne bileyim sana doğru geliyorlar.
Gelecekleri varsa görecekleri de var.
Ya yürü git, iki şamar yiyeceksin.
Ya bak oğlum yok la, arkadaşız biz bununla. Konuşuyoruz abiyle. Ama aa sen ne kadar tatlısın. Trader. Oğlum niye vurdun?
E sana geliyorlardı.
Oğlum vurmuyorlardı ki bana.
Harbi mi?
Evet. Oğlum kılıcım vardı benim, o nerede?
Goblin nerede? Goblin. Asıl mevzu o. Goblin'e ben ürün satmam lazım.
Goblin uçtu ya.
Öldürdü mü Goblin'i?
Ya hayır oğlum, öldürmedim de savaş varsa ben kaçar dedi adam.
Ha burada. Tamam, 10 tane daha oldu. Evde kaç zümrütümüz var? Evde biraz zümrüt vardı çünkü diye hatırlıyorum.
Bilmiyorum.
21 zümrütümüz var evde, çok güzel. Lapis bulduk mu? Bulduk. Şimdi Hüseyin lapis kılıcı yaptım.
Evet, yemeğimiz yine yok. Acıktım ben çünkü.
Sen de bir test edeceğim. Bir saniye dursana.
XP?
Evet. 5.5. Tamamen experience için. Yani bir canlıya gideceksin, vuracaksın. Experience alacaksın. Bunun olayı bu.
Ha.
Yani bir bakıma enchant basmamız gerektiği zaman direkt bütün her şeyi bunu öldürebiliriz. Aslında iş yapar. Zümrütten gel sana bir kılıç yapayım. Acele efekti veriyordu kılıç.
Ha balta yap ya.
Zümrütten balta yok.
Bir de kılıç mı var?
Altın avucumuz var mı?
Altın ama yaparız. Eğer havucumuz var mı bilmiyorum. Yoksa yaparız.
Havucumuz bile yok.
Yani burada havuç zaten bulamayız ki oğlum.
Oğlum biz bulduk zamanda sanki ya. Lan hepsini yedik gibi.
Havuç yememişizdir bence.
Ya da ekmiş de olabilirim. Dur bakayım. Aynen burada ekmişim.
Yok ha.
Şimdi gel bak sana bir kılıç yapacağım. Bu kılıç çok mühim bir kılıç.
Çok mühim.
Evet.
Ben de balık tutuyorum. Aa, bonefish.
Ondan kemik çıkıyor.
Evet, 5 tane kemik tozu çıkıyor.
Gel yapıyorum sana kılıç.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Bunun için kemik çıkaran başka bir şey var mı?
Yok.
Ya.
Şimdi gel. Mesela buradan bir yaratık seçelim kendimize.
Ama o olmasın. Aa, bindin.
He. Başka bir işe yaramıyor.
Bu mu yani, ver?
Dur şunu öldüreyim de.
O zümrüt kılıç mı?
Lan bayılıyor. Aa havuç çıktı. He. Bak.
Yani boş.
Aa dur. Al bunu. Sen kancayı çok iyi kullanamıyorsun. Bana binersen.
Hadi.
Harbi mi? Benim yemeğim yok yalnız ya.
Benim de yok ya. Bir yemek bulsana bana.
Tamam ben bir yemek toplayayım buradan biraz. Bu kadar yeter, 6 tane adam olana fazla.
Hadi bütün gün senin tependeyim.
Şimdi hadi bakalım. Geçen sefer burada güzel zindanlar bulmuştuk.
Gel gel, elmas var gel. Onu kırma sakın.
Niye?
Şu karşıdaki elması ben 2 dakikada alıp geliyorum.
Bunu kırınca ne oluyor?
Orası çok dengesiz bir ortam.
Oğlum bir şey oldu ve şu an gözüküyorum.
Her an aşağı düşebilirsin orada. Gel, burada bir yer var. Çakıl. Oo, kaktüs bunlar. Kaktüs gibiler. Aa.
İleride mi var bir şeyler?
Aha. Bak şimdi gel benimle. Burada böyle çakıl çölü gibi bir yer var. Bak aa, kaktüs var. Meyveli kaktüs.
Meyveli kaktüs bundan yiyebiliyor muyuz?
Meyve değilmiş o ya. Allah bir şasa veriyor. Bak gene kuru kafa gelmiş.
Demir alırım.
Bunlar ne? Barrel kaktüs. Ne işe yarıyor bunlar?
Bence bunlar yeni... Aa, elime gelmedi.
Gelmiyor işte, sıkıntı orada. Ben de onu çözemedim. Yok ya, gelmiyor. Ama burada bir şey geldi. Agave seed diye. Yemek yapılıyor. Böyle bir şey Yusuf Emir.
Topla oğlum o zaman bunları.
Topla topla, ben aldım onları. Şifa veriyorlarmış. Gel. Az önce bir yer gördüm. Oraya da bir gidelim.
Dur şu kuru kafayı indireyim ha. Şunları topluyorum bir de.
Şunu da bir yapayım. Oo, bu ne işi? Şimdi bu açlık mı doyuruyor acaba? Can mı veriyor? Neyse, lazım olunca görürüz.
İnşallah aşık doyuruyordur yani. Ya yeter be kuru kafa kardeşim ya. Bu boss mu? Yok değilmiş.
Can dolduruyor. Regeneration 3 veriyor.
Çok iyi. Vallahi ben direkt ne kadar varsa topluyorum.
Kale buldum.
Nerede?
Kale buldum, kale. Şeyde. Bak karşıda.
Yemeğim de yok ya. Bu Ege'yi direkt yiyor muyum ben?
Onları yiyemiyoruz.
Aa yiyorsun yiyorsun yiyorsun.
Nasıl? Ama can dolduruyor işte.
Tamam oğlum yeter bu.
Bende açlık var, al. Biraz havuç ye. Bin bana.
Dur bir saniye şu havucu yiyeyim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Burada biraz değişik bura, bir dakika ya.
Orası bir tık sıkıntı gibi.
Bu ne lan? Tepesine iniyorum. İndim. İn sen de. Domuz var lan. Şuradan bir aşağı inelim. Dur buradan yavaş yavaş.
Oo Blaze.
Piglin var. Oo.
Oğlum burası bir tık zor olacak. Piglin var. Piglin demişim. Blaze.
Onu fark ettim. Allah, yandım işte, bu olmadı. Keşke altı ekipmanlarla gelseydik.
Ben direkt savaşıyorum bunlarla. Hiç uğraşamam.
Tamam savaş, ben de şu Blaze'i indiriyorum. Öldüremiyorum.
<clears throat>
Bir baksana bana. İşte bu hiç iyi olmadı. Blaze spawner nerede acaba ya?
Köşelerde köşelerde.
Can yenile, can yenile, can yenile.
Şimdi atlayıp kıracağım orayı. Kırdım bir tanesini.
Tamam ben de
Hey! Diğerisi en sağda. O da oraya yakın gerçi.
eğlence olsun diye işte experience kullanırsam böyle olur. Elmas var içeride. Spawner var. Piglin spawner'ı. Kırdım. Netherite'lar var her yerde Yusuf Emir.
Lan ne böyle? Blaze'in de şeyi var.
Boss'u mu?
Evet.
Dur. Nerede onlar?
Dur dur dur. Ben direkt uzadım. Direkt uzadım. Bu ne?
Kırdı mı spawner'ı sen?
Bir tanesini kırdım. Diğeri solda hala duruyor galiba. Sen kırdıysan tamam.
Ben şimdi bunları kancayla çekiyorum.
Ya Naga bir git kardeşim, senle mi uğraşacağım ya? Aa bu Naga'nın da bu şey boss'u.
Naga'nın boss'u mu var?
Ha Ranger Naga.
Tamam, bunu indirdim. Bu kulelerde spawnerlar çok fazla var. Sen nereden çıktın?
Ben vallahi aşağı oğlum bu şeyi nasıl yiyeceğim yemeği?
Sakın sakın yataklara tıklama.
Yok, tıklamadım tıklamadım.
Elmas çıktın şeyden, Blaze'den. Oo, zümrüt.
Şöyle.
3 blok zümrütümüz var.
Bu domuzları öldüreyim mi?
Öldür öldür, yemek ihtiyacımız karşılanır.
Getiremeyiz zaten oraya da. Oğlum üstten nagalar düşüyor ha. Kafası geldi oğlum.
Neyin kafası geldi?
Nedir Naga'nın?
Naga'nın mı? Bakayım. Oğlum o Wither kafası la.
Ha işte o da zaten Wither.
Elmas gördüm.
Elmas mı gördün?
Bir şey diyeyim mi? Yaklaşık burada 6 tane elmas var. 6 tane daha var.
Oğlum sen nereye gittin öyle?
En üst kattayım. 16 tane elmasım var şu anda benim. Burayı hallettin mi?
Tamam bir şeyin daha spawnlarını kırdım. Buranın da üst katı var.
Naga olmaz işte şimdi. Naga olmaz şimdi.
Dur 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 dur. Geleceğim de oraya, hiçbir şeyim yok. Dur şunları.
Ben gene Blaze sesi duyuyorum. Öldürdüm kafasına vurup. Domuzu bir indireyim ben.
Burada bir şey var mı? Oğlum şu an var ya, burada merdivenler falan var. Üste çıkıyorsun.
Dur, senin yanına doğru geliyorum. Bakayım neredesin, az çok anlarım. Tamam. Sen benden farklı yerdesin. Hemen geliyorum üst kata doğru.
Gel.
Bu yatakları alsak mı ya? Netherite ararken çok iş yapar bunlar aslında.
Ya, al, lazım diyorsan al.
Aldım. Burada yukarı çıkış yeri var da. Buraya nasıl çıktın sen ya? Geldim.
Buranın üst katını acaba nasıl çıkıyorsun?
Sen neredesin şimdi?
Ben oradan yukarısına çıkıyorum. Gaz var oğlum burada.
Nerede var? Göster bana direkt.
Hemen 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 üstümüzde. Ben üste doğru çıkıyorum şu an. Oğlum burası boşmuş ki ben boşuna çıktım buraya. Oğlum bu Whispering şeylerini alamıyorum. Kırılıyor.
Whispering ne oğlum?
Şu lantern çok hoş.
Senden ilk defa duydum biliyor musun onu şimdi?
Ama alamıyorum. Direkt kırılıyor. <clears throat>
Alınmıyorsa İpeksi dokunuşu bekleyeceğiz onu biraz. Gast buradayım. Ya şunu nasıl vs atmak için uğraştığım şeye bak. Hadi be. Sana Gast'ın yaptığı tam adamsızlık ha. Hadi. Az kaldı. Kafana vururum. <laughs> Çok eğlenceli oluyor.
Bakalım.
Alt katta antik kalıntı falan vardı. Onlara bakamadım ben burayı keşfetmekten.
Buranın alt katı da mı var?
Giriş katı işte.
Nereye bak? Dur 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 bir ben de bakayım ya. Bir antik kalıntı falan. Bundan sonra demek antik kalıntıyı beklerken şey bekleyeceğiz. Şu minik goblin'i bekleyeceğiz gelmesini tekrar.
Aha. Yusuf Emir.
Ne buldun? Ne buldun? Ne buldun? Ne buldun? Ne buldun? Ne buldun?
Bak.
Antik kalıntı. O ne?
Anam. Al bunu.
O ne?
Hammer, çekiç. Dur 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 dur, kırma. Kıramıyormuşum bunu ya, tamam.
Oğlum dur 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 dur. Kırılıyor.
Bende kırılmıyor.
Benimki de kırılıyor. Dur, bu ne işe yarayacak?
Benimki ısıtıyormuş kırdığım bloğu.
Yani normal olarak geldi oğlum. Bir olayı yok ki bunun. Bende var ya
Hüseyin Emir, burada silahlar buldum. Al.
Oğlum bu ne? Ne bu? Warped Sword. Oğlum bu kötü ki ya. Bakayım sana bir vurayım mı?
Vur.
Ya bak yine var ya kendine havalı olanı almış bak lavuk ya. Bir şey oldu mu?
Hiçbir şey yapmadı. Kalkan bas bakayım.
Tamam.
Bir de buna vurayım. Peki.
Yani.
Kırdığım bloğu ısıtıyorum Yusuf Emir.
Oğlum inanılmaz bir şey o ya.
Buradan eve gidelim o zaman.
Bu ne? Jabudikapa Karate.
Nereden buldun be?
Dur getiriyorum yanına.
Arkandayım, yarım canım var. O ne lan?
Oğlum.
Ne buldun? Aa!
Gördün mü onu?
Dikkat ol düşmesin. Dikkat ol düşmesin.
Hazır mısın?
Al hadi. Ne o?
X-Off bilmem ne, dur dur oğlum dur. Dur.
Bir ver okuyayım bakayım üstünde yazanı.
Bunu nasıl görmedik la? Aa, belirgin hale geldim bunu aldığın gibi.
Seçilmiş kişi mi oldum? Ne oldu oğlum? Dur.
Galiba. Söyleyeyim mi?
Piglin brüt. Aa! Piglin brütlerin hediyesidir. Eğer bunu Piglin'e elinde netherite scrap varken verirsen Mogul ticareti açılır.
Aa, alabilir miyim onu?
Evde deneriz.
Bir söyleyeyim mi? Bence diğer taraflarda da olabilir mi?
Oğlum hiç dikkatimi çekmedi o benim ya.
Bak işte bu Whispering dediğim şu bak. Bu kırılmıyor. Sen şu.
Ha, gördüm onu ben, gördüm.
Acaba var mı diğer taraflarda ha?
Olsa kul alabilirdim ben onu ya. Alamadım ben onu.
Valla nasıl gördüm onu bir anda.
Oğlum çok güzel bir de ya. Hadi gel bakalım seni eve götüreyim. Şimdi elinde netherite scrap varken şöyle bir şey sanırım. Ne oldu?
Gitti.
Ne oldu?
Gitti. Yok oldu.
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor oğlum sana? Aa oğlum bu ne?
Baskın baskın. Benim canımı yenilemem lazım acilen.
Baskın mı oldu? Sen ne oldu öyle şaşırdın mı anlamadım.
Evin içinden birden çıktı.
Achievement dedi baskı bitti bir tane.
Bitti mi?
Bir taneydi oğlum, o neydi öyle?
Ben de şu anda Mogul'un emri gibi bir şey var envanterimde.
Oğlum sen var ya çok garip ya.
Balta zaten güçsüz vuruyordu. Onda sıkıntı yok da.
Balta 9 vuruyordu ya. Şeyle aynı. Demirle aynı.
Oğlum senin elindeki çekiç kaç vuruyor?
Oğlum çekicim var değil mi lan benim? Ben kılıçla vuruyorum. Çekiç 11 vuruyor. Seninki kaç vuruyor?
Benimki 14.
Ya adam ikisi de iyi olanı almış lan.
Yani o yüzden çok şey yapmıyorum şu anda. Hani onu harcamamı koymuyor da. Evladım ben sizdenim. Vurma vurma işte ya. Mogul offer ya. Ben anlamadım ya. Bu Mogul neymiş? O baltadan bir tane daha bulursak kesin yapalım ondan.
Gitti mi? Balta mı gitti şimdi?
Balta gitti. Domuz adama netherite scrap'le beraber verdim.
Ya Netherite'da mı verdin oğlum?
Yani bir tane netherite parçası verdim. Şey, netherite var mı sende başka?
Var, bir tane antik kalıntı var.
Onları ısıtsana.
Oğlum 4 tane olsun bence beşleriz şeyi. Rol geliyor ya bize.
Bende 15 tane netherite scrap var şu anda.
Scrap mi var, antik kalıntı mı var?
Ya scrap işte. Şu.
Ama bak işte antik kalıntıdan bir 4 tane 5 tane çıkarıyor ya, onun için demiştim. Yapayım mı? Yapalım mı evde?
Ha.
Ya bence dursun.
Bilmiyorum ya. Şöyle bir şey var. Netherite'ı cehennemde olduğumuz için biz ne kadar sıkıntıda da olsak özel ekipmanlar var bize ait şu anda.
Ben ısıtıyorum ya, hiç şey yapmayayım o zaman.
Isıt. Mesela olacak şeyi sana söyleyeyim. Oyunda şu an elimizdeki kalkanı bile Netherite yapabiliriz. Öyle bir avantajımız var.
Ha.
Ve Netherite kılıcı elementalist şeylere çevirebiliriz. Mesela bunlar en basit Goldrite. Goldrite'ın olayı şu: looting veriyor. Piglin Brute'lere daha fazla vuruyoruz. Blazerite var. Mesela bu düşmanı yakmamıza yarıyor.
Tabii.
Spiderite, bu biraz zor buluruz burada. Onun için bir şey diyemiyorum. Witherite var. Mesela şu an yapabiliyoruz. Bak sende var. Wither efekti uyguluyoruz düşmanlara. Bu fırsatları kullanmamız gerekiyor ister istemez. Nether'dayız ve bize özel ekipmanlar verildi.
Hem o hem de benim bir göğüslük yapayım ben ya.
Sen yap.
Ha demirimiz de kalmadı mı oğlum bizde? Ne oldu, biz fakirleşen varmış.
Biz enchantment table falan bulmadık değil mi burada?
Bulduk.
Bulduk mu?
Bulduk.
Çok güzel. Enchant da basacağız ufak ufak. Bizim önce zırh yapmamız gerekiyor ama. 18 tane elmas bende var. 5 tane de burada, 23. Savaşın ön safhasında ben yer alıyorum. Ben izninle bir zırh yapayım kendime. Chest plate sana da yapayım.
Yap.
Tamam. Bir tane de pantolon. Şimdi altın lazım. Gel bakalım.
Söyleyeyim sana. Hoglin eti inanılmaz doyuruyor.
Harbi mi?
Isıttım. Şu an 3,5 doyuruyor.
Oo. Göm gitsin. Bu arada netherite parçasını versene bana elindeki fazladan.
Attım.
Hadi bakalım, cehenneme özgü eşyalar yapıyoruz.